Oyaca'nın uzun yıllardır en büyük sıkıntısı olan içme suyu problemi Başkan Özkan'ın girişimleriyle çözüldü.
Ah bir
Deveci ve İkizce mahallelerinde çıkarılan su Oyacalıların yüzünü güldürdü.
ah o
Tahlilleri yapılan suların içilebilir olduğu da belgelendi.
gider sökül.
Başkanım, Oyaca halkının geçim kaynakları hakkında da bilgi verir misiniz bize?
Kasabamızın çoğunluğu tarım ve hayvancılıkla uğraşıyor. Hayvancılık biraz daha arka planda ama tarımla, ağırlığı tarımla uğraşıyor. Esnaflarımız var, ticaretle uğraşan insanlarımız var. Kamyon nakliye işiyle çalışan şoför esnafımız var. Yurt dışında olan insanlarımız var. Bunlar genelde kasabamıza dışarıdan getirisi olan insanlar, kasabamıza bir akar sağlanmaktadır. Dolayısıyla dışarıdan gelen para kasabamızdaki esnafı rahatlatmaktadır. Esnaf rahat olduğu zaman da halkımız da rahat olmaktadır.
Aslım paktır, hiç kin yoktur özümde. İnciler dizilmiş gerdana güzel güzel güzel. İnciler dizilmiş gerdana güzel.
Hayvancılığa bağlı olarak da sucuk üretimi burada bayağı yoğun olarak gözleniyor ve sucuk anlamında da gerçekten kaliteli ve lezzetli sucuklarınız var. Bunların marka olması için attığınız adımları anlatır mısınız?
Şimdi bizim daha önce yıllardır bu işi yapan kasaplarımız sucukta da çok tecrübeliler. Bizzat ben kendim de burada o sucuklardan alıyorum, yiyorum. Yalnız marka olmadığı için sınırlı bir üretimleri var. Bununla ilgili olarak da ilçe ve il tarım müdürlüğü ile girişimlerimiz bulundu. Geldiler, tetkiklerini yaptılar. Bizden istedikleri şu anda mezbahanemizi bir düzene sokmak, soğuk hava deposu ekleyip kasaplarımıza da üretim izni belgesi alıp üretecekleri yerleri ne şekilde olacağı konusunda ilgililerin verdiği talimat doğrultusunda çalışmalarımız devam ediyor. Bunlar bittikten sonra inşallah sucuğu Oyaca'dan alacağım dedirteceğiz.
Evet, değil mi?
Evet. Yani o konuda biz kendi içimizden yetişen esnaflar olduğu için bizim etimiz ve sucuğumuz gerçekten çok Kayda değer bir takdir görmektedir. Ankara'dan akın akın hafta sonu et almaya gelen insanlar var. Ve bunlara daha düzenli, daha hijyenik ortamda hizmet vermek amacıyla bu tür girişimlerimiz başladı. Yakın zamanda da sonuçlanacak. İnşallah daha güzel günler bekliyor.
Su sızıyor, sızıyor, su sızıyor, sızıyor, taşların arasından, taşların ara,
Oyaca'da mezbahanenin önündeyiz. Bu mezbahane çok kısa bir süre sonra restore edilecek ve Oyaca'daki kasapların hizmetine sunulacak.
taşların arasından.
Oğlan mı eğlen, oğlan sözüne de kayılen, oğlan enişte bana demiş.
Yalan aslanım, yalan.
Oğlan mı eğlen, oğlan sözüne de kayılen, oğlan enişte bana.